Bence kesin bir şey var. Ben anladım. Annem bir şeyler saklıyor.
Sen ne kadar meraklı oldun bakayım. Neyin peşindesin böyle? Hadi sen bunları al götür. Ben de çayları doldurup geliyorum. Hadi güzelim benim.
Derya. Benim kızım Derya. Kesin o.
Ya tüplü mangalda balık mı olur kardeşim ya? Şöyle adam akıllı mangal olsaydı da ateş mateş görseydik.
Abi neyse işte çevir hadi biraz yanmasın hadi.
Sen çok biliyorsun değil mi?
Teknede mangal böyle yapılır beyler. Öğrenin. Hadi siz bırakın onları. Anlamıyorsunuz belli ki. Gidin içerideki mezeleri getirin. Hadi. Hadi abi.
Oo, afiyet olsun beyler.
Sen... Ha Sadık Bey'in. Tamam ya gel. Gel buyur beraber olsun.
Yok, rahatsızlık falan vermeyeyim şimdi ben.
Ya yok falan filan gel sen.
Aslında fena olmaz ha. Ben de bu karizmayla dertler derya olmuşken. Ama çok oturmam ben. Yani bu tarz şeylerle pek aram yok.
Olur mu ya sen gel. Muhabbet ederiz sadece bir şey olmaz.
Öyle olsun.
Dikkatli.
Hoppa.
Aman.
Gel hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin abi. Göreceğim ben biraz sonra ufak tefek dertleri. Somer abi hayatının hatasını yaptı farkında değil.
Oğlum niye görüşüyorsunuz? Hadi gidin içecekleri alın şu soğutucudan. Sallanmayın.
Gitsene kardeşim ya Allah Allah.
Allah.
Bana aynaya bak dedi. Bana. Ben bakıyorum aynaya. Çok şükür Rabbim özene bözene yaratmış beni. Sonra bana bak dedi. Onu iyi mi dedi, kötü mü dedi tam anlamadım. Ama hafif bir kinaye vardı edasında nazında. Yok ya o şiirdi. Neyse. Ben size şeyi anlattım mı? Geçen gün sarışın, güzelce bir hanımefendi, ince uzun boylu. Durdurdu benden imza istedi.
Evet anlattın İrfan'ı. İlk onu anlattın ya.
Bir de siz Kadir inanırsınız diye tutturmasın mı bana?
İmza verdin gittin sonra evet evet.
Hah, verdim imzayı da öyle kurtuldum.
İyi kurtuldun yani.
Evet abi. Sonra da o abla seni beğenmemişti. Sonra?
Aman onlar naz naz. Ama bence beni beğendi yani.
Beğenmiştir İrfan. Beğenmediyse gideceğim o kadının yakasına yapışacağım. Diyeceğim ki bu adamı beğen. Hı.
Şimdi Somer Bey kardeşim, beni biliyorsunuz. Ben kibar, asil bir adam. Beklemesini bilirim.
Tabii ki de beklemek en doğrusu.
Ha, bir dakika ya, ben size onun kim olduğunu söylemedim değil mi?
Oh, söyle, söyle İrfan, onu da söyle.
Ayla.
Ayla?
İşte sizin orada çalışan güzelce bir hanımefendi var ya. Zeytin karası gözleri var. Ayla.
Gel İrfan gel.
Hadi
gel hadi. Hadi bakalım İrfan'a.
Afiyet olsun.
Ayla'ya.
<laughs> Allah Allah. Ayla'ya hadi Ayla'ya.
Ha, Sadıkçım, şimdi oraya gidiyoruz ama perhizine orada da devam edeceksin.
Ha, İçki içmek de yok.
Yağlı kızartma da yok.
E o zaman niye gidiyoruz? Ekmeğimizi doğrayalım, çorbamızı burada içelim.
Gel Sadık. Tamam de çıkalım hadi. Baş edilmez bunlarla.
Hadi iyi akşamlar çocuklar.
Yemeğinizi yiyin kızım.
Tamam anne.
Hadi çocuklar.
İyi eğlenceler.
Güle güle.
Oh nihayet.
Vallahi kızlar hep aynı abi. En ufak şeyde biz neyiz, o kim, biz ne oluyoruz? Hiç bitmiyor yani. Hayır, Derya'yı da üzmek istemiyorum tabii de. Ne bileyim işte ya.
Adam gibi duracaksın o zaman. Ona göre davranacaksın.
Sen anlatsana abicim, ne oldu?
Abi umursamaz davrandım. Yani alındı biraz, farkındayım. Ya ben kendimi affettiririm de. Yani lisedeki kıza da gidip evlenme teklif edecek halimiz yok yani, değil mi? <laughs>
Saçmalama oğlum. Bak abicim. Şimdi burada hani oturuyoruz, konuşuyoruz ama... Ya bu bahsettiğimiz kızlar benim baldızlarım. Benim size ne yapmanız gerektiği ya da ne yapmamanız gerektiğini söylemem doğru olmaz. Ama şunu biliyorum. Eğer birini seviyorsan peşinden sonuna kadar gideceksin. Ama seviyorsan.
Ben de dönüşün kalbini kırdım ya. Acaba penceresinin altına gidip ona şiir falan mı okusam? Sever öyle romantik şeyleri. <laughs> Oy çalı kuşum ya.
<laughs> Allah Allah. Çalı kuşum diyor. Oğlum siz delirdiniz mi? Biriniz diyor evleneceğim, öbürü diyor serenat yapacağım.
Vallahi haklısın abi. Biz de kızları kırıp döküyoruz, sonra da pişman oluyoruz yani.
Bana fena fikir gibi gelmedi yani hani. Hani yani. Yani.
Hakan'a çok sinirliyim ya. Pis gıcık. Bir de Canan delisi.
Deryacığım biraz sakin olmayı denesen mi acaba? Hayır fazla abartmışsın kızla kavga ederek.
Ne yapayım abla, sinirim tepeme zıpladı.
Şu okul bir bitse bir daha hiç kimseyi görmek zorunda kalmayacağız. Bu sayede kimseye sinir de olmayacağız.
Aa ne oldu Dönüş?
Serdar'la arası bozuldu.
Ne oldu yine?
Kalbimi kırdı biraz.
Dönüş. Fazla mı alınganlık yapıyorsun?
Ay sen de alınganlık yaparak üstüne gitme çocuğun. Annem zaten fazlasıyla sıkıştırıyor biliyorsun.
Ya, orası öyle de ne bileyim. Kırıldım ben işte. Abla, sen esas yarın ne yapacaksın?
Bence gitmelisin. İnsan onuru, gururu için yaşar. Neyse ne ya, kararlı olmak lazım.
Bence gitme. Somer enişte çok üzgün. Hem ben biliyorum siz bir gün çok mutlu olacaksınız. Bazı aşklar da böyle acıyla başlıyor işte. Ama sizinki çok güzel olacak, ben eminim.
Dönüş, o senin okuduğun romanlarda oluyor.
Deryacığım, senin okuduğun romanlarda da genelde gerilim, korku, cinayet oluyor.
Hiç boşuna tartışmayın. Hayat ikisi de değil kızlar.
Bakın beyler, madem bu işe başvurduk,
Bu ses ne ya?
Somer'in sesi değil mi o?
Gene kaçıracak seni, aksiyona gel.
O zaman sen başla.
Ben sanki Serdar'ın sesini de duyuyor gibiyim.
Biz sana eşlik edeceğiz.
Oğlum niye ilk önce ben başlıyorum? Gelin işte hep beraber başlayalım ya.
Abi senin başlaman lazım. Olay sende şu anda.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.